Ne? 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 Oha! Ne? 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 Nasıl? Siz? What? Oha! Ban gelir bak, bir şey değil mi? Dedim çocuklar sonra ben bu olaya ban yersem kafayı yerim. O neydi? Nasıl lan? <laughs> Oğlum! Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir gameplay videosuyla daha karşınızdayız. Arabik avcılığına başladım abi. Gacı avcılığı yapamadığım için uzun bir zamandır. Çünkü bir kendi elimden aldılar. Evet. Aa oğlum bir zenci düştü lan üstüme. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya lan, nereye gidiyorsun zenci? Ulan yukarı kafama düştü resmen ha. Göster lan, var mı lan adam hiç? Tamam abi, yukarıda tarafta bir tane squad var. Kaskım, yeleğim var, kitim var. Mükemmel. Lan. Oy tamam tamam tamam, freeleş freeleş. Bu arada loot'um bayağı sağlam. Bayağı sağlam. Tamam. Okey, şunu da alayım. Oy, D P mi? Ne diyorsun abi, ne oluyor? Çaldım çaldım çaldım. Sıkıntı yok. Tamam. Bir be, görünmeseydim iyiydi aslında ya. Oo. Oo. Ne oluyor oğlum? Eyvah eyvah. Gel lan buraya. Yat aşağı. Yat aşağı, yat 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 yat. Oy çok korktum oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Tamam dur şunu alayım abi. Dur, dur. Ne? Nasıl gördün o çocuğu? Nasıl gördü? Ben de abi. Var mı atlayan? Atlayan yok mu? Yanımda galiba adam yok. Mükemmel mükemmel. Süper süper. Ben video çekemeyim diye her şeyi yapın bakayım. Silah da alamıyorum. Bir şey alamıyorum. Mikail K S grubuna katılmış. Hoş geldin kardeşim. Kesene bereket. Bak şuraya sağlam bir takım atlıyor.
Watch out!
Direkt oraya oynayacağım. Ya nasıl yanıma adam atlamaz? Saçmalamayın oğlum ya. Ciddi misin ya? Abi bu arada bir şey değil mi? Sap, sap oluyorsunuz ya bana böyle. Kasılıyorsunuz ya. Sesi çok tatlı değil mi ya? otuz bir kilo aldığım videosu çekmen yok mu? Var. Var. Olabilir. Bu arada bir şey değil mi? Güzel akar. Ama otuz bir kilo öncelikle benim almam gerekiyor. Sıkıntı yok. G üç. Aga be. Bak yine weekend geldi aklıma amına koyayım. Şu an bir mermileri de alalım. Al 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 al. Okey. Kask gerek buldum. Aslında bir şey değil mi? İki tane kit oynarım ha. Dur, içme içme dur içme. Bir şey diyeyim mi? Kanka lootum mükemmel. Ben direkt oynamaya gidiyorum. Vallahi bak at şunu al. Ver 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 ver. Gidiyorum gidiyorum. Tamam hiç bakmadım. Hep direkt abi şuraya oynayacağım. Tamam. Yukarıda botları falan vururken. Aa şurada bir adam var.
Karakin çok bug'lı bir harita. Bu arada söylemiş miydim size chat? Her yerde bug var. Köpek gibi bug'ı var. Bendeki hiçbir sıkıntı yok. Çok ciddi. Kör oldum diyen arkadaşlar var. Saçmalamayın oğlum. Gel lan buraya. Yat kardeşim sen de aşağı, çatıda ne yapıyorsun? Yukarıdan gelecek. Yat aşağı. Gel buraya. Hoppa! Hadi bakayım. Go to lobby kardeşim. Yallah Arabik. Yallah Arabik. Yallah yallah yallah. Lobi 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 lobi. Adam var lan orada. Ses aldım sanki. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Repay repay. Az da bir şey diyeyim. Burada benim M yedi almam gerçekten çok çok daha iyi ya. M yedi daha fazla iş yapıyor abi. Bu ara kör oldum diyen arkadaşlar da bak sıfır deme işte şey almam da güzel yalnız bak. Oyuncuyu aldınız mı? Oyuncuyu gördünüz. Tamam. Hop şunu da al abi. Tamam. Burada hiçbir şey yokmuş bu adamda ama sadece şunu almak istiyorum. Dikey pek kullanan biri değilim. Tamam bunu da al. Oo! Tamam tamam tamam. Koş abi koş. Direkt şimdi diğer adamlar. Şu tarafta da bir takım attı. Gördüm ileride. İlk, ilk hedefimiz şu yer. Buralarda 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 bir yere gittiler amına. Bakacağım bakayım. Neyse sıkıntı yok. Hallederiz abi. Bu ne oğlum? Ananı üç x atmışım. üç x'i bir der insan. üç x atmışsın yeisso der. Biri der abi ya. Abi ya, ne yapıyorsun der. üç x. Çocuğu. Bir de demiyor olsun ya. üç x atmışsın abi. Dalga mı geçiyorsun? Komik değilsin ha yaram bak. Öncelikle bunu sana söyleyeyim. Tamam mı? Top mod bu arada e, şimdi aklıma geldi. Bana şarjör da aldırmamışsınız. Emniyete teşekkür ederim YouTube. İyi ki destek verin dedim ha. Neyse. Gidiyorum gidiyorum. Koş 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 koş. Daha çıkalım abi, her yeri görelim. Evet gidiyorum. Kalan sayısına bakmayın. Kalan sayısına bakmayın. Şimdi bakabilirsiniz. Evet evet şimdi bakabilirsiniz abi. Hallettik hallettik. Bu arada şu dağlar çok fazla pusu falan olabilir abi. Peşmergeciler her an her yere pusu atmış olabilir. Bunu bir şekilde halletmem gerekiyor benim. Drop mu onu? Chat burada adam var mıdır yok mudur bilmiyorum fakat şansımı denemek istiyorum ya. Ya bence yok. Neredesiniz lan? Eee Drop nereye attı? Bomba haritaya bak, haritaya bak. Fokuslu haritaya. Gördün değil mi? Bekle bekle.
Oy spreye bak be bebeğim gibi bebeğim. Şurada adam var. Tamam, o adam hiç görünmezden geleceğim. Bir dakika. Tamam abi, şu üst tarafında belki adam olabilir. Bu adam kulübe girdi bu arada. Ben bunu hemen çıkartayım aradan. Moruk neredesin moruk? Oğlum seni başkası alırsa. Kim alacak oğlum? Hayırdır kardeş? Sen bana mı sıktın? Görmedim ki, orada mı oğlum? Nerede bu? Nereden vuruyor oğlum bu? Aa, mermim bitti bu arada. Bir şey diyeyim mi? Bir dakika, bir şey yapmam lazım buna. Şu an kesiyor burayı, tamam mı? Çok temiz sprey atmam lazım. Öncelikle göreyim. Çok temiz. İlla yatmama da gerek yok. Anan. Selamünaleyküm kardeşim. Tamam mı? Anan. Hadi ananın yanına sen. Pardon pardon, anan demiş. Anasmış anasmış. Tamam tamam, sorry sorry. Nereye kaçıyorsun ya? Altları bir ufak yattım ha. Ya tüm açık olsun abi, duysunlar. Ne önemi var asıl? Yani duysunlar, tepki versinler diye yapıyor. O hayda, Groza mı? Groza mı? Arkadaşlar Groza normalde asla oynadı, oynamadığımı bilirsiniz fakat abi bebeğim gibi değil mi be? Oğlum. Ay süper süper. Şimdi bir dakika şöyle yapacağım. G üçü de alalım. Oh. Oh. Oğlum çok tatlı oldu yalnız bu set ha. Vallahi çok tatlı oldu. Abi süper oldu, süper oldu. M dört niye kullanmıyorsun arkadaşlar? G üç ben normalde zaten Weekend oyuncusuydum. Weekend'i kaldırmadan önce. Ve G üçü de elim daha yatkın. Ayrıyetten çok çok daha az sekiyor. E, M dörde göre. Hani M dörtte at, hani G üçte attığım sprey M dörtte atamıyorum. Herkes kendini bilmesi gerekiyordu. Ben de kendimi tanıyorum ve bildiğim için G üç her zaman benim için bir numaralıdır. A U G'dan bile daha iyi ben, benim için. Lay lay lay. La la lay la la lay la la lay. Abi bir yerde pusuyorum, seni vurmayacağım tamam. Oğlum gel gel göster. Aa bak izle izle spreyi bak. Sprey değildi fakat mükemmeldi kanka. Bu adam bana hile demiyorsa bak hile demiyorsa beni s*** ya. Ulan ulan iki mermi attım ayaktaki adama, ulan bayılan adamı vuramadım ya. Oo tamam, ben kendim güzel bir cover alayım abi şimdi. Şey diyeyim, öldüm. Arka vuracak. Çok öldüm. Bir dakika. Arka vuracak abi. Nasıl yapabilirim? Bir dakika bir dakika bir dakika, her şey gidebilir şu an. Arkada var, Rosta var.
Tamam, onu bayıldım. Oynayabilir miyim acaba aşağıya doğru? Ay gördü beni. Yat aşağı kardeşim, yat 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 yat. Open the door lan, open the door. Açın lan arayı. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Patla patla. Yatın be, yat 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 yat. Allah'ım neler yapıyorsun Yeisso?
Günler.
Gel lan buraya. Abi bir dakika, tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arada olur şeyler, arada olur, arada olur. Ay süper süper, tamam tamam. Aga. Ekmek çıkıyor be, ekmek çıkıyor. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Bunu kesinlikle unutmayın. Hele hele o refleksin üstüne atmanız süper kardeşim. Bak şimdi abi iki tane adam var. Pardon, üç kişi kalmış, tamam mı? Bir tanesi orada. Bir tanesi kesin o taraflarda. O taraflardan gelecek. Bunun bilgisine sahibim. Ama benim acilen alana gitmem gerekiyor. En azından alana yakın bir yerde olmam lazım ki daha güzel cover'ı falan alayım. Neredesiniz abi? Gösterin lan, alayım kendinizi. Tamam okey, ben alana gidiyorum abi o zaman. Gram da umurumda değil. Aşağıda bu arada drop düşmüş. Belki onu görüyorlardır gibi mi olabilir? Görebilirler. Tamam orada abi. Tamam tamam. En azından tek takım olmadığını anladım. Tamam. Oha oğlum ne bana vurmuş şerefsizler. Sen bir yat. Ay adamı gördüm. Hadi be, bir A V M çıkmaz mı be? Bir A V M çıkarsa olay biter biliyor musun bak. Bir A V M bakar abi. Bakayım çıkmadı. Tamam okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok. En azından abi onlar da alanda, ben de alandayım. Tamam. Bir şekilde halletmem lazım. Ne? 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 Oha! Nasıl vurdum oğlum onu? Ne? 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 Nasıl? Six? What? Oha! Oha! Abi! Ban gelir bak, bir şey değil mi? Bizim çocuklar sonra ben bu olaya ban yersem kafayı yerim. O neydi oğlum? O neydi? Nasıl lan? <laughs> Oğlum! Allah çarpsın bir şey yok oğlum. Hiçbir şey yok kanka. Vallahi bir şey yok. Chat. Abi bir azar falan vurgu. Yani bütün uygulamaları sildim daha geçen. Vallahi bir şey yok. Allah belamı versin.
O neydi? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeyim mi? Hani ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Bak olay bitti. Bunu, bunu abi bilmiyorum, ban yedim. Kesin ban yedim ya. Yüzde bir milyon ban yedim ya. Gençler bu arada büyük ihtimalle son gameplay videomuz, tamam mı? Arkadaşlar büyük ihtimalle bu video son videom olacak. E, P U B G Mobile ile ilgili büyük ihtimalle ban da yemiş olacağım. Hatta I D'mi de şu an ekran üzerinde Furkan koyar. Furkan koyar şeyi, I D'yi. E, oradan bakabilirsiniz ban yedim mi ban yemedim mi diye. Girmiş hani bir popülerliğinizi alırız. Banlanmış olacağım büyük ihtimalle ama siz yine atarsınız. on yıllık fan yerim büyük ihtimalle. E, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, like atıp abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın abi. Çok çok önemli. Bedava zaten. Tümünü açmayı unutmayın. Instagram'da yeisso. Bu arada geçmiş olsun abi, spamı istiyorum bakın Instagram üzerinden, tamam mı? YouTube'dan izleyen arkadaşları istiyorum buradan. Şu an canlı yayındayız. Güzel bir geçmiş olsun spamı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada aa, unutuyordum. Her akşam yirmi sıfır sıfıra Nonolive üzerinde canlı yayınlardayız. Açıklama kısmında linkleri de var. Seyret. Bay bay.